Efendim, okulların açılmasına bir aydan az zaman kaldı. Öğrencileri heyecanı sararken velilerse hesap kitap yapmaya başladı. Bunun nedeni ise artan maliyetler. Okula ilk adımın maliyeti iki bin ile beş bin lira arasında değişiyor. İşte üniformadan okul çantasına kalem kalem o fiyatlar.
Çantasını alacağız.
Forma, kitaplarımız, defterlerimiz.
Bakmaya başladık.
Neler istiyorsun?
Forma, defter, kalem. Çok heyecanlıyım.
Minikler heyecanlı, ailelerse telaşlı.
Muhtemelen bir beş binin üstünde diye düşünüyorum.
Geçtiğimiz yıl bin lira olan okula ilk adımın maliyeti en uygun iki bin lira tutuyor. Tercihler değiştikçe rakam beş bin liraya kadar çıkıyor. Bulabileceğiniz en uygun fiyatlı üniformalar okulların hemen yanlarında bulunan kırtasiyelerde satılıyor. Çünkü mağazalarda fiyat daha yüksek. Bu kırtasiyede ise bir takım okul üniforması yedi yüz lirayı buluyor.
Atölyeden yeni çıkan ürünlere bakarak böyle de bin bin iki yüz civarında olduğu söyleniyor.
En önemli ve en pahalı kalem boya kalemleri, ama bu boya kalemleri de bir ilkokul çocuğunun olmazsa olmazları. Pastel boyalar, sulu boyalar, kuru boyalar muhakkak alınmalı. Peki bir sulu boya kaç lira? yetmiş beş liradan başlıyor, iki yüz elli liraya kadar çıkıyor.
Ortalama yüz lira dersek o da üç yüz lira gibi bir para olur. Üçünü alır çünkü sulu, kuru ve pastel.
Beslenme çantaları yüz liradan başlıyor, beş yüz liraya kadar çıkıyor. Ama en önemlisi okul çantaları. Okul çantalarında ise fiyatı belirleyen iki unsur var. Biri normal çanta, diğeri lisanslı çantalar.
Bir buçuk civarında fiyatlar oluyor. beş yüz lira civarında bir yerli üretim bir çantayı da tercih ediyorlar.
Çoğu ailede daha hesaplı olsun diye ya indirimli marketleri takip ediyor ya da internetten alışveriş yapıyor.